Saat 06.52. 2 Eylül 2023. Bu güneş. Bu da ay. Güneş çıkmış durumda ve her taraf aydınlık. Her taraf aydınlık. Güneş var. Yükselmiş durumda güneş. Bugün güneşin doğuş saati 06.06 idi. Evet, şu an hem ay hem de güneş aynı anda görünüyor vaziyette. Bize anlatılan şey, güneş çıktığında ay kaybolurdu. Bize böyle anlatılırdı, böyle öğretilirdi. Ama şu an bunun doğru olmadığını şu an gözlerimle görüyorum. Güneş var.